Hepinize merhabalar. Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız Dinamik Gündem'de yine haftanın verilerini değerlendireceğiz. Önümüzdeki haftaya kısa bir bakış gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz haftanın en önemli piyasayı hareketlendiren yurt dışı verisi ABD enflasyonuydu. Merakla bekleniyordu. Nitekim %6,5'tan 6,4'e bir düşüş gerçekleşti. Ancak düşüş %6,2 olması yönündeydi. Bununla ilgili detaylı videomuza YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında önemli yine verilerden pek çok bölgeden sanayi üretimi verilerini aldık. Japonya'dan, Euro bölgesinden ve ABD'den sanayi üretimi verilerinin hemen hemen tamamı yavaşlamayı işaret ediyor. Bir önceki aya nazaran daha olumsuz bir tabloya işaret ediyor. Buna göre Japonya'da sanayi üretimi %2,4 daralarak 0,9'luk düşüşün daha da üzerinde bir düşüş gerçekleştirmiş oldu Aralık ayında. Euro bölgesinde de yine %1,4'lük büyümenin ardından %1,1 düşüş, gerileme, daralma söz konusu oldu. ABD'de de yine %0,8'lik bir artış var ama bir önceki ayın artışı Ocak ayında %1,1 olarak gerçekleşmişti. Dolayısıyla üretim verileri yavaşlamayı daha net bir şekilde gösterir vaziyette. Öte yandan ABD'de perakende satışlar tüketim tarafının, yani üretim tarafında zayıflık var ama tüketim tarafının halen oldukça canlı olduğuna işaret ediyor. Nitekim zaten enflasyon verileri de bunu teyit eder vaziyette. Perakende satışlar ekonomik aktivitenin en önemli göstergelerinden %6,4 büyüdü. Bir önceki ayda 5,9'luk bir artış vardı. Çok kuvvetli artışlar ve çekirdek, yani otomobil ve gaz hariç perakende satışlara baktığımızda da yine beklentilerin üzerinde bir artış görüyoruz. %2,6. Dolayısıyla veriler dediğim gibi tüketim aktivitesinin kuvvetli olduğuna işaret ediyor. Enflasyon verisinin ardından zaten ABD 10 yıllıklarında ve dolar endeksinde bir artış görmüştük. Bunun üzerine Perşembe üfe verisi açıklandı. Hafta içerisinde perakende satışlar açıklandı. Hepsi enflasyonun aslında yeterince istenildiği kadar hız kesmediğine işaret ediyor. O yüzden de hafta içerisinde %3,6'lardaki ABD 10 yıllık faizlerin 3,88'de haftayı kapattığına şahit olduk. 102,5, 102,6 seviyesindeki dolar endeksinin 103'ün üzerinde haftayı kapattığına şahit olduk. Dolayısıyla önümüzdeki hafta Verileri yine öncü PMI'ler gelecek örneğin. Çekirdek PCE gelecek. Bu açıdan yakından takip ediliyor olacak. Öncü PMI'lara baktığımızda da yine aslında imalat PMI ve hizmet PMI her ikisinde de önceki aya nazaran Şubat ayı öncü verileri gelecek. Ocak ayına nazaran bir toparlanma görülüyor. Hem Japonya'da hem Euro bölgesinde hem İngiltere'de hem de Amerika'da bir önceki aya nazaran artış bekleniyor en azından öncü PMI'lara göre. ABD'de halen hizmet PMI'de, imalat PMI'da 50'nin altında. Ancak imalat PMI'de 46.9'dan 47.3'e, hizmet PMI'de ise 46.8'den 47.2'ye bir artış bekleniyor. Benzer şekilde Almanya'da da imalat PMI'nin yine 50'nin altında olduğunu görüyoruz ama artış var. Hizmet PMI Euro bölgesinde 50'nin üzerinde, yani ekonomik genişlemeye işaret eder vaziyette. Dediğim gibi en önemli verilerinden bir tanesi yine çekirdek PCE olacak. Manşet PCE ile ilgili herhangi bir beklenti yok. %5 olarak açıklanmıştı. Bunun hani altına düşüp düşmediğini takip edeceğiz. Ancak çekirdek PCE'de 4.4'ten 4.3'e gerilemesi bekleniyor. Çekirdek tüketim harcamalar enflasyonu biliyorsunuz. Bu tarafta bir eğer düşüş görmezsek, hatta tam tersi düşüşün artık sona erdiği, burada artışların başladığına dair bir algı oluşturacak veri gelirse 10 yıllık tahvil faizlerinin %4'e doğru hareket ettiğini, belki 4'ün de üzerine çıktığını, yine dolar endeksinin de yukarı seyrini devam ettirdiğini görüyor olacağız. Dolayısıyla Cuma günü açıklanacak çekirdek PCE verileri. Salı günü de PMI verileri gelecek. PMI verilerinin piyasa etkisinin biraz daha sınırlı olmasını bekleriz ama Cuma günkü veri piyasa etkisi oldukça kuvvetli bir veri olacak. Yurt içine döndüğümüzde veri akışı yine yoğun bir <clears throat> haftayı geride bıraktık. Önemli verilerden cari açık açıklandı. Buna göre 48.8 milyar dolarla bitirmiş olduk yılı. Aralık ayı verisi açıklandı. 5.9 milyar dolarlık aylık açıkla birlikte. Bir önceki sene 7.2 milyar dolarlık bir cari açık söz konusuydu. Dolayısıyla önceki seneye nazaran çok çok ciddi bir bozulma görüyoruz cari açıkta. Enerji ve altını çıkarttığımızda da cari fazlanın artmakta olduğunu görüyoruz. Önceki seneye nazaran artmakta olduğunu görüyoruz. Bu seyir ihracatın yavaşlaması ve ithalatın, özellikle de enerji maliyetlerinin çok yükselmesi dolayısıyla gerçekleşmişti. Önümüzdeki dönemde Avrupa ekonomisinde hafif toparlanma sinyalleri var.
Bunun yansımasını belki olumlu tarafta görebiliriz. Ancak iç talebin kuvvetli seyri ve enerji maliyetlerinin düşmesine rağmen halen yüksek seyretmesi cari açıkta bozulmayı devam ettirecek gibi görünüyor. Finansman tarafında da net hata noksanının çok yüksek olduğunu, mevduatların çok yüksek olduğunu, portföy çıkışlarının devam ettiğini görüyoruz. O yüzden de çok kırılgan bir finansman yapısı var. Bu yüzden de rezervler üzerindeki yükün devam etmesini bekleriz. Hafta içerisinde açıklanan bir diğer önemli veri bütçe verisiydi. Bir önceki sene 30 milyar TL'lik bir fazla vardı Ocak ayında. Bu sene ise 32.2 milyar TL'lik bir açığa döndü bu. Ve açık oluşmasında diyelim faiz dışı harcamaların yüksek seyri etkili oldu. Faiz dışı harcamalar arasında yani personel giderleri, yatırımın dışında transferler kalemi oldukça yüksek bir artış gösterdi. Merak edilen alt başlıklardan diyelim, KKM'ye transferler aylık olarak 1,5 milyar TL oldu. Toplam maliyette, bütçeye maliyette KKM'nin 94 milyar TL olarak gerçekleşmiş oldu. Onun dışında kitlere borç verme kalemi yine yüksek seyretti. Diğer transferlerde de yine önemli artışlar gördük Ocak ayında. Şubat ayı itibariyle bütçe gelişmeleri biraz daha önemli hale gelebilir. Çünkü depremin yaralarını sarmak üzere harcamalar gerçekleşecek. Vergi gelirlerindeki performans daha iç talebe bağlı olarak yine kuvvetli olabilir ama harcamalar tarafı muhtemelen çok daha yukarıda olacak Şubat itibariyle. Piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Enflasyon beklentilerini aldık. 12 ve 24 ay ileriye dönük enflasyon beklentileri. Hem yıl sonu hem de 12 ve 24 ay ileriye dönük enflasyon beklentilerine bozulma görüyoruz. Yıl sonu enflasyon beklentisi 32.5'ten 35.8'e yükselmiş durumda. Bizim beklentimiz %40'ın üzerinde. Ancak piyasada da yavaş yavaş beklentilerin bozulduğunu görüyoruz. Öte yandan politika faizinde önümüzdeki 3 ayda herhangi bir değişiklik beklenmiyor. %9 olarak belirtmiş katılımcılar önümüzdeki 3 aya dair beklentilerini. Ancak önümüzdeki 12 aya dair politika faizi beklentisi 14'e yakın, %14'e yakın, %13.94 olmuş ortalaması. Dolayısıyla 5 puanlık neredeyse bir artış beklentisi var piyasada. Bir önceki aya nazaran biraz daha yükselmiş gibi görünüyor faiz indirim beklentileri. Önümüzdeki hafta içerisinde Merkezi Yönetim borç stokunu görüyor olacağız önemli veriler arasında. Onun dışında kapasite kullanımı ve reel kesim güven endeksi Şubat ayına dair veriler gelecek. Dolayısıyla ilk çeyreğin büyüme performansına dair biraz daha net bir resim elde etmiş olacağız. Ve de turizm verileri gelecek. Borç stoku ile ilgili bir detay, borç çevirme rasyosu %200'ün üzerinde gerçekleşmişti Ocak ayında. Bunun artmaya devam edip etmediğini takip ediyor olacağız. 4 trilyon liralık bir borç stoku söz konusu. Aralık sonu itibariyle Ocak verisi geliyor olacak.
Onun dışında kapasite kullanımı ve reel kesim güven endeksine bakacak olursak da Şubat ayının verileri yine deprem dolayısıyla bir parça bozulma gösterebilir. Önümüzdeki dönem beklentilerde bir bozulma görebiliriz. Sipariş miktarları, üretim hacmi, istihdam hacmi gibi verilere verilecek yanıtlar nedeniyle kapasite kullanımında Ocak ayında da bir düşüş görmüştük. Bunun devam ettiğine şahit olabiliriz. Turizm verileriyle ilgili de aslında turizm kuvvetli seyretmeye devam ediyor. Ancak gelen turist sayısında yıldan yıla artışlarda bir ivme kaybı gördük. 40.7'den Aralık'ta 26.8'e gerilemişti. Turizm gelirleri de net turizm gelirleri, gelir eksi gider de giderlerdeki çok yüksek oranlı artış nedeniyle %8 daralmıştı. Şimdi Ocak ayı, Aralık itibariyle bu veriler bu şekilde gerçekleşti. Ocak ayında turizm tarafında yavaşlamanın devam edip etmediğini göreceğiz. Çünkü cari açık açısından çok önemli, beklentilerimizi oluşturmak açısından da oldukça önemli turizm verileri. Yurt içi ile ilgili gelişmeler de bu şekilde. Önümüzdeki hafta içerisinde yine önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Hepinize iyi haftalar.